Her ne kadar bir önyargı olsa da yani ilk adımın kimin attığının pek de bir önemi yok aslında.
Erkek erkekse ilk adımı erkek atmalı bence. Bir ağırlığı olmalı. Ama benim de ilk adım atmışlığım var tabii.
Adım erkek atmalı. Çünkü ben prensesim. Kadın atacak ilk adımı ya. Akşama kadar çalışıp yoruluyor.
Vallahi bunun hiç kız erkek olayı yok. Taktik maktik yok abi. Bam bam bam. Seviyorsan gidip konuşacaksın kesinlikle net. Bir önceki sevgilimi ben tavlamıştım mesela.
Hanımlar, ben bu böyle olmalıdır diye bir küstahlık etmeyi değil de bir naçizane ricada bulunmaya geldim. Lütfen ilk adımı siz atın be. Ha? Çünkü biz sizi her türlü kaparız. Yeter ki çirkin olmayın. Ama şimdi ilk adımı biz atarsak bir dünya sıkıntı.
Şimdi çok önemli bir açıklama yapıyorum. Böyle bir adım atma olayı diye bir şey yok. Kim ilk başta daha hevesli, daha isteyen, daha heyecanlanansa o adımı atar. Yani bunun cinsiyeti yoktur arkadaşlar.
İlk adımı kız atarsa orospu, erkek atarsa sapık olur. O yüzdendir ki arada bir pezevenge ihtiyaç duyulur. Arkadaş arkadaşın pezevengidir, değil mi?